Merhaba arkadaşlar, Sevgiyle Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, ailem için aldığım, sevdiklerime hediye olarak aldığım aynaların aparatlarını nasıl süslediğimi, aynaların aparatlarına e, neler taktığımı, neler yapılabileceğini anlatmak istiyorum. Şöyle elimde parlak e, taşlı bir parça vardı, kumaş parçası gibi. E, onu kullanacağım. Aynaların üzerinde e, bir tarafı derin, bir tarafı da normal ayna. Üzerlerinde şöyle bir aparatları var. Onların üzerine e, elimde işlediğim, kumaşa işlediğim, e, kurdele nakışıyla yaptığım bir parça var. Bir de yine böyle aynaların üzerine koyacağım parlak e, metal gibi duruyor ama metal değil. Onların üzerinde boncuklar var gibi taşlı bir kumaş parçası var. Öncelikle kumaş parçasını aynamızın üzerinin aparatının ölçüsünde kesiyorum. Yuvarlak bir şekilde olması için de uç kısımlarını yuvarladım. İğneme taktığım naylon bir iple uç kısımlarından tel alarak yuvarlıyorum. İğnenizin ipliğini isterseniz de gri de takabilirsiniz. Elinizde hangi ip varsa takabilirsiniz. Çünkü iç kısımda kalıyor. İpliğin rengi çok da problem değil. Aynanın üzerindeki aparatı diktiğim kumaş parçasına koyuyorum. İpliği çekerek yuvarlak bir şekil oluşturuyorum. Sıkıca çekin, tam yerine otursun. Ve kumaşın her bir kenarından alarak çapraz bir şekilde sıkıştırarak kumaşın plastik parçaya yerleşmesini sağlıyorum. Şu şekilde yuvarlak bir şekilde olması gerekiyor. Her köşesinden sıkı bir şekilde dikiyorum. Çünkü yapıştırdıktan sonra muntazam durması gerekiyor. Ve ben bu naylon ip kullandığım için de çekerken kopmuyor arkadaşlar. Şöyle güzelce sıkıştırıyorum her tarafından ve ipliği keserek alıyorum. Güzelce düğüm attıktan sonra kesiyorum. Bu şekilde aynanın üzerine oturacak şekilde ayarlıyorum. Şimdi diğer kurdele nakışıyla yaptığım kumaş parçasını da aynı şekilde yuvarlak bir şekilde kesmiştim ve kenarlarından tel alıyorum. Kenarlarından tel alarak geniş geniş tel alıyorum.
Her tarafını yuvarlakça dolaşıyorum. Yine e, naylon ip kullanıyorum. Şimdi diğer aynanın bu plastik parçasını da diktiğim kumaşın ortasına koyarak e, onu da oraya yerleştireceğim. Bombeli kısmını e, dış kısma gelecek şekilde yerleştiriyorum. Nakışlı kısmının da e, güzel bir şekilde oturmasını sağlıyorum. Yine bunu da e, karşıdan ip alarak, kumaşın diğer karşısından ip alarak çapraz bir şekilde gelecek şekilde sıkıştırıyorum. Bütün aynaların üstlerini bu işlemi yaparak tamamladım. Şimdi aynaların parçalarını, aparatlarını yerleştirmek için silikon kullanacağım. Silikonu fişe taktım. Isındıktan sonra silikonu güzelce aparatın iç kısmına, aynanın üzerine yapıştıracağım kısmına güzelce yaydım. Evet, bu şekilde de aynanın üzerine oturtturuyorum. İsterseniz siz bu parçaları benim gibi böyle taşlı bir kumaş parçasıyla değil de e, işleyerek de yapabilirsiniz. Benim beyaz e, yaptığım gibi de işleyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Bolca silikon dolduruyorum içine. Aynanın üzerine monteliyorum. Bu şekilde sabitliyorum. Elimizle iyice bastırıyoruz silikonun yapışması için. Yine kumaş parçasıyla yaptığım parçaya, aparata da bolca silikon koyuyoruz. Silikonla güzel yapışıyor. Hiç merak etmeyin, çıkmıyor. Onu da yine aynanın üzerine yerleştiriyorum. Çok da şık duruyor arkadaşlar. Kadınların çantasında illaki ayna oluyor. Böyle şık bir şekilde çok da güzel oluyor. Sizler de İlbay Takı'dan alıp veya da internette herhangi bir siteden alıp bu şekilde zevkinize göre aynalar süsleyebilirsiniz. Sıkı sıkı bastırmak için salon sandalyemin altına koyuyorum. Sandalyenin ayaklarının altına koyuyorum. Bir gece bekledikten sonra aynalarımız hazır.
Bir tarafı derin gösteriyor, daha büyük gösteriyor. Diğer tarafı da normal gösteriyor aynalarımın. Bir tarafı büyüteçli. Ee, o yüzden böyle çantalarımıza koymak için şık aynalar yaptım. Sizler de farklı ayna süslemeleri yapmak istiyorsanız size fikir olsun diye paylaşıyorum. E, aldığım zaman bu böyle bir poşetiyle geliyor. E, aslında hediye paketi e, yapmak için bir poşet bu. Hem içerisinde e, bana gelirken vardı hem de e, takıları yaptıktan sonra içerisine koyuyoruz ve ağız kısmı bantlı, bandını da sökerek e, aynamızın poşetini kapatıyoruz. Çok da şık oluyor. Bu şekilde paketli bir şekilde hediyenizi verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben aynalarımı süsledim. Hediyelerim hazır. Evimdeki, ailemdeki kadınlar için yaptım ben bunları. Ee, şimdi bunları güzelce paketledim ve hazırladım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Yorum yazarsanız videom hakkında ne düşündüğünüzü de yazarsanız memnun olurum. Hangi şehirlerden izliyorsanız beni onu da yazarsanız çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle yaşamda kalın arkadaşlar.